Merhaba arkadaşlar. Bugünkü projemizde PVC borunun powerbank'a dönüşümünü izleyeceğiz. Hadi hep birlikte yapalım. Başlamadan önce kanalıma abone olursanız sevinirim. İyi seyirler. Malzemeler: 50'lik PVC boru, 18650 pil ve powerbank modülü. Boruyu güzelce sıkıyoruz. Cıvatalar yardımıyla şeklimizi veriyoruz. Kablo kanalının üst kapağını kullanarak alt ve üst kapaklarını kesiyoruz. Modülün yerine sığabilmesi için yaptığımız parça üzerinde biraz tadilat yapıyorum.
Modülün giriş ve çıkış yerlerini kesiyorum. Pil şarj göstergesinin yerini kesiyorum. Powerbank'ımızın kasası hazır. Parçaları boyuyorum. Kutuya sığacak şekilde 3 adet pil lehimliyorum. Modülün artı eksi bağlantılarını yapıyorum.
Şarj göstergesinin daha estetik görünmesi için kestiğim yere yansıtıcı yapıştırıyorum. Hazırladığım üst kapağı yerine yapıştırıyorum. İşte bu kadar. Artık bir powerbankımız var. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olursanız sevinirim.